Yeni bir tane oyun buldum. Cargo Simulator diye. Onu oynayacağız arkadaşlar. Bakalım güzel miymiş. Şöyle bir yol aldım. altı yüz yirmi bin T L'lik. Bende de iki milyar üç yüz otuz sekiz bin T L üç yüz T L var. Bence güzel bir param var. Oyunla başladım. Mazutçu var karşımızda. Yani oyun güzel bir oyundur bence. Size de öneririm. Adı Cargo Simulator iki bin yirmi bir. Ben de size de öneririm arkadaşlar. Orta çağa gelene kadar videomuz sizinle. Güzel bir video nasip olsun. Arkadaşlar herkese zengin etsin bu oyunda. Hızlı gidiyorum biraz. doksan yedi. Bence yavaş yani. Son başlıyordu videodan önce. yüz onla gidiyordum. Bu aslında on bir tonda falan iki yüz gidiyor da. Arkadaşlar. Az kalsın gidiyorduk. iki yüz gidiyor da on bir tonda. on bir tonda yüz altmış gidiyor. otuz altı tonda yüz on gidiyor. En fazla arkadaşlar. Yokuş yukarı galiba, o yüzden yavaş gidiyor. Ve arkadaşlar yüz onla gidiyor. İyi bence. Belki sekiz tonda, en az sekiz ton var zaten. Belki sekiz tonda yüz altmıştan yüz seksene gidebilir. Arkadaşlar böyle önümüzdeki noktalar falan tır şeyleri. Bakın şurada bin iki yüz elli tır çıkıyor. Benim bölgemde giden tır da sekiz tır tane, sekiz tır gidiyor. Aynı yükü taşıyor sekiz tane tırla. Bakalım yeşil mi yanıyor, kırmızı mı? Evet, kırmızı yanıyormuş. Işık. Işık yani arkadaşlar bizim için kötü bir kırmızı ışık. Mesela şimdi ben gitmiştim bayağı bir de kırmızı ışık nedeniyle demedim. Zaten yüz onla gidiyor. Şeylerine geçebiliriz. Yani arkadaşlar şurada gördüğüm buğday, hafif buğday gibi bir şey ya da kum mu ne bilmiyorum da yani. Karşıdan bizim gibi tır geliyor. Ama yok, o duvara bozmuş. Çıktı oyundan, bakın arkadaşlar. Oyundan çıktı.
Bakın daha bakın. Birisi geçmiş. Şöyle ya. Bazı tırlarla. Arkadaşlar bu Hamit'le, Hamza'yla, Hamdi'yle falan istiyorsanız abone olup like atın. Bakalım burada tır falan var mıymış? Belki durarım. Tırcı falan yok burada. Yani belki durardım gece falan. Gece uyumak için ama durmuyorum. Tırcı falan yok çünkü. Yanlışlıkla retardara bastım. Özür. Retardar niye var derseniz bu oyun tırcılar için. Hani retardar niye var derseniz çok fazla yokuş yukarı, bak mesela şöyle kırk yokuştururken iyi gidiyor. Şöyle güzel bir mazot da alacağım. Videomuzda çünkü mazotumuz az, yarısında başımıza bir İnşallah yeşildir.
Düz devam edin.
Hadi hadi yanma yanma, iyi. Çünkü durursa hem yük var. Soğuk kalkıyor. Yani başka tırcılar gelir. Ve bizi bulur, vurur arkamıza. Hani arkadaşlar güzel. Mesela benim bölgem aynı on iki kişiye yükseldi. Bazen düşüyor. Çünkü yük bırakanlar oluyor. Ben orta caya kadar gidiyorum. on iki kişi var. bin iki yüz altmış iki oynuyor. Galiba benim yorumdan etkilendiniz. Şöyle gidelim buna. Yükümüz de o kadar.
Düz devam edin.
İyi, burada ışık yok. Aşağı yakalanmıyor. Tır yolundayız arkadaşlar. Yani tek tırlar yani gözüküyor. Arabalar fazla gözükmez. Tırdığından istersen çıkarım ama lazım yani. Güzel. Bak bana doğru birisi geliyor. Tırcı, ben de ona doğru gidiyorum. Ne oldu ya? Bak. O da nereye götürüyor? O da kepçe götürüyormuş. Bu bizim arkadaş galiba ya. Ama pek göremedim de. Biz de ettik. Ayağımız güzel. Arkadaşlar yüz altmış başladı. Son kontrol ediyorum yani yüz altmışta.
Şu anda bayağı bir hayatı otuz altı ton olduğu için yüz on basıyor yani. İyi bence. İyi fiyat. Arkadaşlar bu bin beş yüz kilometreydi falan. Arkadaşlar her gün böyle videolar atacağız. Arkadaşlar geliyor. Sinyalimizi yakalım.
Sola dönün.
Şöyle dönelim, bir orta çekelim. Bazı viraj dönerken tehlikeli oluyor. Şimdi çık kapatalım. Of ya, yokuş yukarı. Yukarıda hiç sevmiyorum. Çık da çık bitmiyor. Aksi yere gitmek. Bizim yükümüz zamanlar dokuza düşmüş. Kişi sayısı da azalmış. Neden bilmiyorum ama daha canı sıkılıyor çıkıyor. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Yeni oyunumuzla. Evet, zor çıkıyorum zaten. otuz altı ton olduğu için. Yusuf nerede diyorsanız olmayın arkadaşlar. Yani Yusuf da dışarıya arkadaşlarıyla gezmeye gitti. Ben de gitmedim. Aha, tırcı geliyor güzel. Çünkü şunu odaya bakın. İsmini görmedim. O da benim gibi yüz ona gidiyor. Ama ben doksana düştüm. Neden bilmiyorum ama düz yol ya. Neden bilmiyorum ama aa, çıkıyor. Çıkıyorum. yüz ondan çık. Aha yokuş aşağı. En tehlikeli yokuş aşağı. yüz yirmiye falan çıkabilir. Hani yokuş aşağı. Çok iyi yokuş aşağı. Çok hızlı iniyor. Güzel bir S P'den geliyor ortaca ya. S P neresi biliyorsa ben de inanın ben de bilmiyorum. Türkiye'nin bir ili galiba. Aa arkadaşlar oyunun dışına çıkmış.
Düz devam edin.
Tüh. Arkadaşlar adam galiba oyunu bakmış fark etmiyor. Ya da bir yere toslamıştır artık. Geçmiyor ya da tekere patlamıştır.
Yani arkadaşlar oyunu anlatabilirim. Adınızı istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Bakın arkadaşlar bir anda fazla otuz bir kişi benim yükümü almış. bin üç yüz bir kişiye çıkmış oynayan oyunu. Yani güzel oyun bence. Bu oyunda arkadaşlarınızla falan oynayabiliyorsunuz. Şöyle bağlantı noktasını açtık ya biz şu anda. Tırcı yoluna böyle geçiyorsunuz. Yoksa normal yollara geçiyorsunuz. Ama orada arabalar var. Burada yok. Ben istesem Hamit'le, Hamza'yla, Hamdi'yle falan oynarız. Yusuf'la da oynuyor zaten. Yani. Şöyle bir mazotçu gelsin de. Sıra gelmesin de. Benim yanıma gelsin. Fatih sür. Polisler gelsin. Bak, bak bin üç yüz on kişiye düşmüş ama bizim kızlar savaşmış. Anlamıyorum yani. Düşüyor, düşüyor şu fazlaş, fazlalaşıyor. Oo. Kendime konuşmak lazım gene. Arkadaşlar yakında iyi göreceğiz. Bak bana doğru tırcı. Kırmızı benim, yeşil onlar. Çoğu. Arkasında da iki tırcı sürüyor mesela. Birisi benim yükümü almış. Arkadaşlar, arkadaşlar böyle olaylar olabilir. Bana falan diken atıyorlar. Bu tarafta yok. Diyor patları. Bu tarafta galiba. Bakın arkadaşlar. Benim tekerleğim patladı. Olabiliyor böyle şeyler. Arada sırada yani. Ortada kalabiliyorsunuz. Biraz zor yapılıyor tekerlek. <laughs> Ama oyun olduğu için adı üstünde. Toprakmış. Burada değilmiş. Arkadaşlar tırımın güzelliği iyi mi? Bunun üzerinden atın. Yani güzel gözüküyor mu? Ben de Beşiktaşlıyım bildiğinize göre. Beşiktaş ve Türkiye'ler orada. Bak farlarımı yakınca iyi gözüküyor.
Biraz. Hah, benim istediğim bu işte. Güzel gözüküyor ama kar yağıyor. Hiç fark etmemişim arkadaşlar. Bu oyunda kar da yağabiliyor. Şunu kapatalım. Evet evet yağıyor. Şunu açalım bize gitsin. Güzel gözüküyor da ondan. Ama yok, bu aküyü bitirdik de akşam açarız. Akşam çok güzel gözüküyor. Bazılarında akşam oluyor arkadaşlar diye bazı bölümlerde. İlk videomuz Karşı Simülatör'ün zaten. Bak ters yöne mazot geldi. Gidemiyoruz. Yani bizim için kötü olur. O tırcı falan geliyor. O bana çarpsa, ben ona çarpsam. Başıma bela olur. Öyle olursa öyle küfür ediyor. Bak mesela tırcı geliyor önünde. Arkadaşlar böyle şöyle yapabilirsiniz. Tırcı geliyordu mesela. Tehlikeli oldu. Ne? Bir mazot alalım arkadaşlar. Yani arkadaşlar neden bu kadar hızlı geliştiniz diyorsanız arkadaşlar bizim ilk hesabımızda eskiden de oynuyorduk. Geri bıraktık. Hani biz de kanalımızı iki bin yirmi dörtte falan yaptığımız için iki bin yirmi dörtte bıraktığımız için bu oyundan videolar çekmemeye başladık. Şimdi çekiyor ilk videomuz bu. Yani bırakmayı da şu Isparta. Isparta'ya gitmiştim, ilk bırakmıştım ben. Yani böylelikle tırcılığı da öğreniyorsunuz. Yolluğu falan. Aslında ama tuvaleti falan gelmiyor adamın.
Düz devam edin.
Ama tuvaleti gelen herkes biliyor. Durup yapacak. Şurada. Galiba tırcı yok gelmiyormuş. Arkadaşlar böyle yazın biliyorsunuz. Mesela Isparta Burdur tarafında bayağı bir kişi var. Ve geliyorlar.